Gençler, böbreklerde süzülme geri emilme ile ilgili soruyu yaptıktan sonra şöyle bir konuyu bir hatırlayalım. Aslında bunu önce yapsam daha iyi olurdu. Şu gördüğünüz bakın böbreklerde nefronun yapısı, idrarın süzüldüğü yapılar, idrar yolu da şurası olmuş oluyor. Ağaç dalları gibi. Şu gördüğünüz kırmızı yerde glomerulus. Deminki soru bununla ilgiliydi. Bu nefronun içerisinde bu şekilde yani. Nefronun içerisi bu şekilde. Şu da böbreğimiz. İki tane böbreğimizde de bu şekilde var. İşte nefronun içerisinde bu glomeruluslar, getirici ve götürücü kanallar. İşte Bowman kapsülü glomeruluslar, Henle kulpu, distal kulp. Bu da idrarın süzülmesi, oluşması. Proksimal tüp, işte bakın bir nefronda Malpighi cisimciği deniyor. Bu glomerulus kılcalı, şu yarım ay gibi olan yer Bowman kapsülü, onun içindeki glomerulus kılcalı, iki tane atardamarı vardı. Sorudaki buydu. İlaç ve benzeri zehirler bakın nerede? Proksimal tüpte emiliyor. Şuraya bir bakalım. Şurada el yazısıyla yazılma hali. Süzülme şu 4 götürücü atardamar glomerulus'tan çıkan kanı taşır. Bir getirici atardamar glomerulusun basınçlı kan sağlar. Glomerulus'a basınçlı kan sağlar. Nefronlarda idrar oluşumunun özeti bu. İkinci, bu tam demek ki sorunun açıklaması yani. Bir kılcal damar yumağından oluşan glomerulus kanın süzüldüğü doğal yer alır. Yani o yuvarlak içinde olan yer glomerulus kılcal damarları. Kılcal damarlar. Getirici damarlarda her şey fazla olur. Yukarıdan gelen damar, atar damar, getirici atar damar, her şey fazla olur. Sorunun cevabı buydu. 4'ten fazla. Daha sonra glomerulus kılcalları, daha sonra neydi? 4 şu götürücü atar damar. Arkasından da glomerulusu, sonra 2 getirici atar damar ve Bowman kapsülünde hiç çok azdı. Bowman kapsülünde gelen süzüntüyü kabul eder. Ve ondan sonra da nefron kanallarına gidiyor artık. Nefron kanallarından sonra nefron kanalındaki hücreler çözülmüş maddeleri geri emilim ve yoluyla süzüntünün bileşimini oluştururlar.